Antalya'nın Muratpaşa ilçesi Yeşildere Mahallesi içerisinde bulunan parkta meydana gelen olayda yoldan geçen vatandaşların 112 acil çağrı merkezine park içerisinde bir şahsın yarı çıplak ve hareketsiz bir şekilde yattığı ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Verilen adrese gelen 112 acil sağlık ekipleri parkta hareketsiz yatan şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Bunun üzerine olay yerine Antalya İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro ekiplerinin yanı sıra olay yeri inceleme ekibi sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk incelemede şahsın Şenol Üzer isimli kişi olduğu öğrenildi. Üzer'in cansız bedeni olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından kesin ölüm nedenini belirlenmesi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis ekiplerinin olayla ilgili incelemesi ise devam ediyor.